Rusya-Ukrayna Savaşı'nı 40 saniyede özetliyorum size. Hazır mısınız? 2013 yılında Rus yanlısı Ukrayna hükümeti Avrupa Birliği'ne yüz çevirdi. Çünkü Putin öyle istedi. Ukrayna halkı da Batı'ya yüz çeviren Rus yanlısı Ukrayna hükümetini devirmek için masum bir ayaklanma çıkarttı. Bunun üzerine Ukrayna'da Rus yanlısı hükümet devrildi ve yerine Batı yanlısı bir hükümet Ukrayna'nın başına geçti. Rusya da Ukrayna'nın doğusundaki ayrılıkçı hareketi destekledi, Kırım'ı ilhak etti. 2022 yılında da Ukrayna'yı Belarus tarzı Rus kuklası bir ülke yapmak için savaş başlattı. Putin dediğiniz adam da zaten bir deli, üstelik de diktatör. Son 3 yıldır Rusya-Ukrayna savaşına dair anlatılanlar inanın bundan ibaret. Onca YouTube videosunda bu savaşa dair yazılıp çizilen onca içeriğin neredeyse tamamında bu anlatılıyor. Eğer siz de bu ucuz propagandadan sıkıldıysanız bugün biraz daha objektif olarak bu savaşı değerlendireceğiz ve olaylara farklı açılardan bakmaya çalışacağız. Size garanti ediyorum ki bu anlatıldığı kadar siyah ya da beyaz bir mesele değil. Bu fazlasıyla gri bir mesele ve bu videoda o gri alanlara bakmaya çalışacağız birlikte. Ukrayna bağımsız bir ülke abi. İster NATO'ya girer, ister Avrupa Birliği'ne girer. Rusya niye karışıyor ki? Sığlığıyla anlaşılması mümkün olan meseleler değil bunlar. Gelin şimdi 3 yıldır gündemden düşmeyen Rusya-Ukrayna savaşını bir de benden dinleyin. Olayların çok uzun bir arka planı olsa da bir yerden başlamak için 2007 iyi bir tarih. 2007 yılında Avrupa Birliği ile Ukrayna arasında imzalanması planlanan ortaklık anlaşmasının müzakereleri başladı. Avrupa Birliği'nin etki alanını giderek daha fazla Rusya Federasyonu'na doğru genişlettiği bir dönemdi. Sosyalizmin çözülmesi ardından Moskova güdümündeki Doğu Avrupa ülkeleri bir bir Avrupa Birliği çatısı altına girerken kim bilir belki bir gün sıra Ukrayna'ya da gelecekti. Bu Avrupa Birliği ile ortaklık anlaşması denilen şey siyaset, ticaret, kültür gibi bazı alanlarda bir dizi işbirliğini kapsayan, açıkçası en azından ilk etapta sokaktaki adamın hayatında çok da radikal değişimlere yol açmayacak bir şey. Mesela Türkiye ve Avrupa Birliği arasında çok uzun yıllardır buna benzer bir sürü anlaşma var. Araba plakalarındaki yıldızı olmayan mavi şerit hariç hayatınızda bir etkisini hissettiniz mi? Daha Avrupalı hissediyor musunuz kendinizi mesela Schengen vizesi için randevu bile alamıyorken? İşte bu anlaşma da Ukrayna vatandaşlarına Avrupa Birliği'nde yaşama ya da çalışma hakkı sunmuyor. Mali bir güvence vermiyor. Güvenlikle ilgili bir garanti sunmuyor. Avrupa Birliği Ukrayna'dan siyasi, ekonomik, ticari veya yargısal bazı reformlar yapmasını talep etti. Bu reformları gerçekleştirebilmesi için de krediler sundu. Bazı gümrük imtiyazları da tanındı ve neticede Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne entegre bir ülke olması amaçlandı bu ortaklık anlaşmasıyla. 2007 yılında başlayan müzakereler 2011 yılına kadar devam etti. Ortaklık anlaşmasının metni 2011 yılında tamamlandı ve 2013 yılında onaylanarak son halini aldı. Artık geriye sadece imzalanması kalmıştı. 2013 Kasım'ında Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta gerçekleştirilecek bir zirvede imzaların atılması bekleniyordu. Ancak sadece birkaç gün kala tarihin akışını değiştirecek çok önemli bir şey oldu. Dönemin Ukrayna Devlet Başkanı Viktor Yanukovych, Avrupa Birliği ile ortaklık anlaşmasını imzalamaktan vazgeçtiklerini açıkladı. Peki Yanukovych neden bu anlaşmadan çekildi? Çünkü Rus yanlısıydı. Çünkü Putin öyle istedi. Öyle mi? Bu kadar basit mi yani?
Evet, aslında biraz öyle ama bunu böyle açıklamak yeterli değil. Biraz daha derinlere indiğimizde başka ve daha tutarlı sebepler görüyoruz. Her şeyden önce Ukrayna Sanayiciler Federasyonu'nun bu anlaşmayla ilgili büyük çekinceleri vardı ve bir süredir Yanukoviç'e bu çekincelerle ilgili baskı yapıyorlardı. Bir dizi gümrük serbestisini de kapsayan bu anlaşmanın imzalanması ardından Ukrayna'daki bazı büyük sanayi işletmelerinin ürünleri rekabet gücünü kaybedecekti. Dahası Avrupa Birliği'nin teknik standartlarına uyum sağlamak işletmelere büyük bir mali yük getirecek, zaten sallantıda olan Ukrayna ekonomisi yeni krizlere sürüklenecekti. Üstelik Avrupa Birliği ile bu yakınlaşma Rusya ve Bağımsız Devletler Topluluğu ile ilişkilerde de büyük bir yara açacaktı ve Ukrayna mallarının ihraç edildiği büyük pazarlar kaybedilecekti. Yani propaganda makinesinin yıllardır anlattığı gibi Yanukoviç zaten Rus yanlısı bir adamdı, Putin öyle istedi, o da Avrupa Birliği anlaşmasından çekildiden ibaret değil durum. Ukrayna içeriden gelen talepler ve gözetilmesi gereken dengelerden dolayı Avrupa Birliği ile ortaklık anlaşmasından çekilmişti 2013 yılında. Avrupa Birliği ile ortaklık anlaşmasından çekilen Ukrayna hükümetine karşı 21 Kasım 2013 tarihinde Kiev'deki Bağımsızlık Meydanı'nda gösteriler başladı. Sosyalizm sonrası dönemde yanı başlarında Batı ile entegre olan, Avrupa Birliği'ne giren, NATO üyesi olan Polonya'daki refahı gören Ukrayna halkı Avrupa Birliği ile yakınlaşma beklerken hayal kırıklığına uğramış, öfkelenmişti. En azından görünürde böyleydi ve bu bir halk hareketiydi. Ancak kısa süre sonra ülke çapına yayılan olaylarda karanlık güçlerin parmağı olduğu iddiaları her geçen gün daha güçlü konuşulmaya başlandı. Özellikle 20 Şubat 2014 akşamı meydandaki 21 göstericinin keskin nişancı ateşiyle öldürülmesi olayının arkasındaki gizem akıllardaki soru işaretlerini güçlendirdi. Bir tarafta Rus yanlısı bir hükümetin, diğer tarafta Batı yanlısı göstericilerin olduğu bu olaylarda Amerika işin neresindeydi? Tarihe Euromeydan, Evromeydan, Evromeydan aslında en doğru telaffuz edilişi de Euromeydan olarak telaffuz edeceğim ben videonun devamında. Tarihe Euromeydan olarak geçen olaylardaki Amerikan gizli servisinin etkisi yıllar sonra da çokça konuşulacaktı. Bu konuya dair son derece kapsamlı araştırmalara imza atan gazetecilerden bir tanesi. Fransa'da yaşayan, üstelik bir Amerikalı, Steve Weisman. Amerikalı gazeteci Yanukoviç karşıtı siyasi faaliyetlerin Amerika tarafından nasıl finanse edildiğini, Ukrayna'da 80'den fazla tırnak içinde demokrasi yanlısı projeye nasıl büyük bütçeler aktarıldığını haberlerinde çokça dile getirmiş. Ayrıca Euromeydan olaylarındaki Amerikan gizli servisinin etkisine dair çok güzel bir belgesel var. Yine Amerikalı bir yapımcının, yönetmenin hazırladığı bir belgesel. İsmi Ukrayna Yanıyor. Eğer merak ediyorsanız aratarak onu da internetten bulabilirsiniz. Olaylar sırasında keskin nişancı ateşiyle gösterici öldürmek sizce kimin işine gelir? Lütfen tüm duygularınızdan arınıp en tarafsız halinizde bir düşünün. Mesela siz 2014 yılında Yanukoviç'in yerinde olsaydınız keskin nişancıyla gösterici öldürtür müydünüz? Yoksa böyle bir provokasyon sadece Amerika'nın mı işine gelirdi?
Viktor Yanukovych'in Avrupa Birliği Ortaklık Anlaşması'ndan çekilmesiyle 21 Kasım 2013'te başlayan eylemler yaklaşık 3 ay sürdü. 22 Şubat 2014'te aktivist olduğu iddia edilen kişiler parlamentoyu ve Yanukovych'in konutunu basıp kontrolü eline aldı. Neticede Viktor Yanukovych Rusya'ya kaçtı. Hükümet devrildi ve Ukrayna'da kontrol muhaliflerin eline geçti. Kurulan yeni hükümete Arseniy Yatsenyuk başkanlık edecekti. Bir gün sonra, yani 23 Şubat 2014'te yeni hükümet ilk radikal kararını devlet dil politikasına yönelik değişiklikle aldı. Rusların yoğun olarak yaşadığı bölgelerde Rusça'ya bölgesel dil statüsü veren ve Ukraynaca diliyle eşit haklar tanıyan bir yasaydı bu ve yürürlükten kaldırıldı. Bu durum çok normal olarak Rusların yoğun olarak yaşadığı bölgelerde büyük tepkilere neden oldu. Yıllardır adını sık sık duyduğumuz Donetsk'te mesela, Luhansk'ta, Kırım'da, Mariupol'de, Harkov'da. İşte Batı propagandası size bunları anlatmaz. Ukrayna'nın doğusundaki olaylar öyle durup dururken çıkmadı. Yeni hükümet Doğu Ukrayna'da yaşayan insanların dilinin yasaklanmasıyla başlayan bir takım çok köklü ırkçı politikalar ortaya koydu. Ukrayna'da son 15 yıldır yaşananları anlamak için bilmemiz gereken en önemli şey bu ülkenin Çarlık Rusyası'ndan ve Sovyetler Birliği'nden miras kalan etnik yapısı. İnternette herhangi bir arama motorunda Ukrayna'nın etnik yapısına dair arama yaptığınızda karşınıza şuna benzer bir görsel çıkacaktır. Ukrayna'nın doğu bölgesine, özellikle de Kırım'a dikkatinizi çekmek istiyorum. Kırım çok uzun yıllar Türklerin de hakimiyet sürdüğü, daha sonra Çarlık Rusyası'nın, sonra da Sovyetler Birliği'nin bir parçası olan Karadeniz hakimiyeti açısından çok stratejik, çok önemli bir bölge. 1954 yılında Rusya Sovyet Federatif Cumhuriyeti'nden çıkarılıp Ukrayna Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ne bağlanmıştır. Tabi Sovyetler Birliği dahilinde çok da anlam taşımayan, pratikte bir şey değiştirmeyecek basit bir harita değişikliği bu. Kruşçev döneminin ilk yıllarında gerçekleştirilmiştir bu değişiklik. Neden gitti Kırım'a Ukrayna'ya verdi sorusunun da hiçbir gerçekçi cevabı yoktur. Çok muhtemelen, bu benim yorumum, Kruşçev'in Stalin dönemi eleştirilerini somutlaştırmak adına yaptığı bir gösteriden ibaretti Kırım'ın Ukrayna'ya verilmesi. 1991'e kadar da Kırım Rusya Sovyeti'nin bir parçası mı, Ukrayna Sovyeti'nin bir parçası mı pratikte değişen bir şey yoktu. 1991'de Sovyetler Birliği dağılınca Kırım Ukrayna'nın bir parçası olarak kalmaya devam etti. Ama Ukrayna-Rusya ilişkilerinin iyi olduğu dönem yine çok da önemli değildi Kırım'ın Ukrayna'nın mı Rusya'nın mı bir parçası olduğu sorusu. Ancak 2014 yılında Batı yanlısı Ukrayna yönetiminin Rus azınlığa karşı dil politikası konusundaki baskısı başladıktan kısa süre sonra çoğunluğunu Rusların oluşturduğu Kırım halkı bir referandum yapma kararı aldı. Kırım bir özerk cumhuriyet bu arada. Onu da belirtmekte fayda var. Bu nokta da çok önemli. 18 Mart 2014 günü Kırım halkı referanduma gitti ve çok basit bir soru soruldu bu referandumda. Rusya'ya mı bağlanalım, Kırım Özerk Cumhuriyeti olarak, yoksa Ukrayna'nın bir parçası olarak kalmaya devam edelim mi? Çok doğal olarak rekor bir oyla Rusya'ya bağlanma sonucu çıktı bu referandumdan. Doğal olarak diyorum çünkü Kırım halkının çok büyük bir çoğunluğu zaten Rus. Referandumla Kırım'ın Rusya'ya katılması sonucunda Batı elbette ortalığı ayağa kaldırıyor. Kırım ilhak edildi, Ukrayna'nın toprak bütünlüğü diye. Rusya'nın dünyadan tecriti ve Batı'da tekrar yükselişe geçen Rusya paranoyası da Kırım referandumu ile başladı.
2014 yılında. 1991'de öldürdüklerini, yok ettiklerini düşündükleri bir canavarın tekrar uyanışına şahit oldu 2014 yılında Batı dünyası. Özellikle 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ülkelerin toprak bütünlüğü meselesi fazlasıyla kutsal sayılıyor. Bir ülkenin başka bir ülkeden toprak alması ya da bir ülkenin mevcut toprakları içinden bir bölümünün ayrılmak istemesi, yeni bir devlet olarak ortaya çıkması pek de hoş karşılanmayan bir durum. Bu aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni neden dünyadaki hiçbir devlet tanımıyor sorusunun cevaplarından bir tanesi. Ama diğer taraftan Kırım için konuşuyorum. Çok büyük çoğunluğu Ruslardan oluşan, Rusça konuşan bir topluluğa hem baskı uygulayıp hem de arkasında Rusya gibi büyük bir güç varken nasıl elinde tutmayı beklersin? Ukrayna adına Kırım'ın Rusya'ya katılmasından başka çok daha kötü şeyler olacaktı 2014 yılındaki onur devrimi ardından. Rusların yoğunlukta olduğu Donetsk ve Luhansk bölgelerinde kitlesel protesto eylemleri başladı. Kısa süre sonra Ukrayna'nın doğusunda geniş yankı bulan olaylar sonucunda 7 Nisan 2014'te Donetsk Halk Cumhuriyeti egemenliğini ilan etti. 27 Nisan 2014'te ise Luhansk Halk Cumhuriyeti ilan edildi. Ayrılıkçı güçlerin ve Rusya'nın silahlı desteğiyle Ukrayna'dan koparak ve bölge halkı arasında yapılan referandumla kendini meşru sayan bu yeni devletler ilk etapta Rusya dahil hiçbir devlet tarafından tanınmayacaktı. Ukrayna ise toprak bütünlüğünü korumak adına derhal doğuda askeri müdahaleye başladı. Ukrayna ordusu terörist olarak nitelendirdiği ayrılıkçılarla çatışıyor. Rusya ise Donetsk ve Luhansk'ta ilan edilen cumhuriyetleri resmen tanımasa da ayrılıkçılara destek veriyordu. Malezya Hava Yolları'nın 17 sefer sayılı Amsterdam Kuala Lumpur uçağı da bu çatışmaların ilk döneminde Temmuz 2014'te düşürüldü. Malezya Hava Yolları 17 ile ilgili şunu da eklemek gerekiyor. Batı kesin olarak suçluyu bilse de, Rusya'yı kesin olarak bu konuda suçlu bulsa da henüz bu olayın üzerindeki sır perdesi kalkmış değil. Olayların devamında daha çok kan akacak, milyonlarca insan evlerini terk etmek zorunda kalacaktı. Devam eden süreçte Ukrayna ve Rusya arasındaki uçurum her geçen gün derinleşti. Kiev yönetimi 2015 yılında Rusça konuşan nüfusa dair baskılarını arttırdı. Emekli maaşlarının ödenmemesinden mallarının kamulaştırılmasına varana dek sokaktaki adamın hayatını karartabilecek birçok yaptırım başladı. Rus filmleri, kitapları, sosyal ağları yasaklandı. Aynı zamanda ülke Sovyet geçmişine de savaş başlattı. Rus kahramanlarını ya da figürlerini anımsatan 900'den fazla yerleşim yeri, 50 binden fazla sokak veya meydan ismi değiştirildi. Anıt ve heykeller de bu süreçte nasibini almıştı. Daha önce Lenin heykelleri ile ilgili bir videomda kısaca hikayesini anlattığım bir heykel vardı, hatırlarsınız. Ukrayna'daki bir Lenin heykeli. Bu heykel modifiye edilip Darth Vader heykeline çevrilmişti. 2017 yılına gelindiğinde Rusça eğitim tamamen yasaklandı Ukrayna'da. 2021 yılında Rus azınlık tamamen devlet korumasından mahrum bırakılmıştı. Ukrayna tüm bunları dekomünizasyon adı altında yapıyordu. Evet, dekomünize olmak diye bir kavram var. 1990'lı yıllarda ortaya çıktı. Komünizmin izlerini her alanda silmeyi ifade ediyor. Ancak Ukrayna'da 2014'ten sonra yaşananları dekomünizasyonla açıklamak mümkün değildi. Bu noktada başka bir kavramla daha tanışmamız gerekiyor. Neonazizm.
2023 yılının Eylül ayında çok konuşulan bir olay yaşanmıştı ve basında da çok tartışılmıştı bu olay, bilmem hatırlar mısınız? Zelenski ve Kanada Meclis Başkanı Kanada parlamentosunda Ukrayna uyruklu bir 2. Dünya Savaşı gazisi olan Yaroslav Hunka'yı ayakta alkışladılar. Ancak Yaroslav Hunka, yani ayakta alkışladıkları gazi, 2. Dünya Savaşı yıllarında Nazi Birliği'nde görev yapmıştı. Eski bir Nazi'nin ayakta alkışlanması çok konuşuldu. Tabi Batı'da kamuoyu bu konularda çok daha hassas. Kanada'da da özellikle durum çok tepki gördü. Kanada Başbakanı özür diledi. Meclis Başkanı istifa etti. Kanadalı siyasiler belki tufaya düşmüş, bir şeylere alet edilmiş olabilir. Ama bu durum Zelenski açısından sehven yapılmış bir şey olmayabilirdi. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Alman orduları Sovyetler Birliği'ne saldırınca milliyetçilik propagandasıyla pek çok Sovyet vatandaşını Nazilerin safında savaşmaya ikna etmişti. Kızıl Ordu askeri olarak savaşa katılıp Nazi üniformasıyla savaşa devam eden pek çok Türk kökenli asker de vardı. Ruzi Nazar bu askerler arasında en ünlülerinden bir tanesidir. Türk lejyonları meselesini ve Naziler safında savaşan Türkistan askerlerini merak ediyorsanız eğer bu kitap çok iyi bir kaynaktır. Naziler Ukrayna Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti toprakları üzerinden Moskova'ya doğru ilerlerken kendine Ukrayna'dan pek çok destekçi de bulmuştu. İşte 98 yaşındaki bu 2. Dünya Savaşı gazisi de Naziler safına geçmiş o Ukraynalılardan bir tanesiydi. Batı'nın en azından görünürde Nazizme karşı yaklaşımı ile ilgili sanıyorum fikirleriniz vardır. Nazilere sempati duymak en hafif tabiriyle ayıptır Batı'da. Hatta çoğu zaman suçtur. Bu videoda biraz daha Nazi kelimesini kullanmaya devam edersem ya da bu işin öncüsü şahsın fotoğrafını paylaşırsam YouTube bu videoyu sakıncalı olarak görüyor. Bu videoda reklam göstermiyor. Hatta biraz daha abartırsam eğer durumu komple videoyu kaldırıyor. Ama gelin görün ki Ukrayna'daki neonazizm aynı Batı tarafından çok uzun yıllardır görmezden geliniyor. Hatta sırf Rusya'ya karşı mücadelede işe yaradığı için sempatiyle yaklaşılıyor, finanse ediliyor, silahlar veriliyor. Ne mide bulandırıcı bir ikiyüzlülük değil mi sizce de? Böyle bir durumda Rusya'dan hiçbir şey yapmamasını, sessiz kalmasını bekleyemezsiniz. Ya hadi sen de Ukrayna'daki Nazizm'den Rusya'ya ne? Rusya ne karışıyor ki Ukrayna'daki Nazizme demekle Kıbrıs'taki Enotis'ten Türkiye'ye ne? Türkiye ne karışıyor demek arasında, bu ikisi arasında hiçbir fark yok inanın. İkisini yan yana koyduğunuz ve biraz düşündüğünüz zaman inanın çok fazla benzer nokta olduğunu fark edeceksiniz. Ukrayna'da Rus karşıtı hareketin simgesi Nazizm olmuştu. Ülkede Nazi figürlerini aklamaya yönelik bir kampanya bile yürütülmeye başlandı. Ukrayna milliyetçisi Nazi işbirlikçileri tarihi bir figür olarak tanımlandı ve isimleri sokaklara, meydanlara verildi, heykelleri yapıldı. Stefan Bandera'yı bir müsait zamanınızda araştırın mesela. İkinci Dünya Savaşı döneminin Naziler adına görev almış en acımasız Ukrayna milliyetçilerinden bir tanesi bu adam. Bu adamın heykelini diktiler Ukrayna'da. Ukrayna'daki aşırı sağ, o Euromaidan gösterilerini düzenleyenler, sözde demokrasi aşıkları, işte bu insanlar Bandera'nın resmini taşıyorlardı gösteriler sırasında. Gözü dönmüş, ilkesiz, ölçüsüz Rus düşmanlığı sınır tanımıyor. Nazilere karşı kazanılan İkinci Dünya Savaşı'nın yıl dönümü olarak kutlanan 9 Mayıs gösterilerini de iptal ediyordu aynı dönemde. Rusya'nın Ukrayna saldırısı için gösterdiği gerekçeler arasında en dikkat çekici olanıydı: Ukrayna'yı neonazilerden arındırmak.
2019 yılında yapılan seçimlerde dünya siyasetinde az rastlanabilecek bir şey oldu ve bir komedyen Ukrayna'nın yeni devlet başkanı oldu. Son yıllarda ismini en çok duyduğumuz politikacılardan bir tanesi Volodimir Zelenski. Halkın Hizmetkarları isimli popüler bir dizide Ukrayna Devlet Başkanı karakterini canlandırırken günün birinde gerçekten Ukrayna Devlet Başkanı olmuştu. 2019 seçimlerinden zaferle çıktı ve dünya siyasetinde az rastlanır bir şekilde bir komedyen, bir oyuncu ülkenin başına geçti. Aslında büyük oranda en azından ülkenin karıştığı 2013-2014'ten sonra son derece etliye sütlüye karışan, hoşunuza gitsin ya da gitmesin bir politik duruşu olan bir sanatçıydı. Zaten aksi türlü olsa halkın hizmetkarları diye Ukrayna Devlet Başkanı'nı canlandırdığı bir dizi yapamazdı diye tahmin ediyorum. Muhtemelen bu yola iyi niyetli olarak çıktı. Zaten sanat yapan, mizah yapan bir adamın hadi gidelim de Amerika'nın çıkarları uğruna milyonlarca insanın hayatını karartalım diye yola çıktığını sanmıyorum. Sanat yapan adamın empati duygusu gelişmiş olur, çok yönlü düşünür. Eminim o da nefes aldığı her an seçimi kazandığı o güne lanet ediyordur. Zelenski bir aktör, yani bu işlerin görünen yüzü. Ukrayna politikalarına yön verme ya da strateji belirleme konusunda ben de karanlık bir elin varlığına inananlardanım. Zelenski'ye dair bilinmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi de Yahudi kökenli olduğu. Bu Yahudi köken başkan seçildikten sonraki dönemde Batı propagandası tarafından fazlasıyla kullanılacaktı. Putin, Ukrayna'yı neonazizmden arındırmamız lazım dediğinde yahu Zelenski zaten bir Yahudi, Ukrayna'da nasıl neonazizmden bahsedebilirsiniz cevabını alacaktı her seferinde. Yani Zelenski ve onun Yahudi kökleri Ukrayna'daki neonazizmi gizlemek için bir örtü görev görüyordu. Kimine göre Zelenski ama bence karanlık bir el 2019'dan itibaren bağımsızlık ilan eden Donetsk ve Luhansk'a karşı baskılarını arttırdı. Ukrayna ordusu sorunun çözümü olarak gördüğü silahlı mücadeleyi Batı'dan aldığı yoğun destekle her geçen gün daha da sert uyguluyordu. Diğer taraftan Rusya'nın Ukrayna sınırına askeri yığınak yaptığı istihbaratı savaş söylentilerini güçlendiriyor. Rusya da ısrarla Ukrayna'ya topyekün savaş iddialarını yalanlıyordu. 21 Şubat 2022 akşamı Putin, Donetsk ve Luhansk'ın bağımsızlığını tanıyan bildiriye imza attı. Artık bu iki bölge Rusya nazarında bağımsız birer devletti. Rus ordusu Ukrayna'ya saldırı için son hazırlıklarını yaptığı saatlerde Putin dünyaya sesleniyor ve Ukrayna'yı Rusya inşa etti diyerek Batı ile Doğu arasına 30 yıl sonra yeniden bir duvar örüyordu. Ukrayna hem savaşa giden süreçte hem de savaş sırasında NATO'dan akıl almaz bir destek gördü. Bunu bir Ukrayna-Rusya savaşından ziyade bir NATO-Rusya savaşı olarak niteleyen çok oldu ki bence de öyle. F-16 verdiler Ukrayna'ya. Hani verilen silah teçhizat desteğini siz hayal edin. Ukrayna arkasına Amerika'yı alıp Rusya'yı alt edebileceğini düşündü. Ama sonuç milyonlar için büyük bir trajedi, Ukrayna içinse büyük bir kayıptı. Savaş çok yakında bitecek. En azından bütün tahminler şu anda bunu gösteriyor. Hatta belki bu savaşın 3. yıl dönümü vesilesiyle hazırladığım bu videoyu yayınladığım günlerde savaş sona ermiş olacak. Belki Trump'ın gelmesiyle değişen dengeler, belki de Amerika'yı yöneten karanlık gücün aldığı bir karar neticesinde Amerika Birleşik Devletleri hiçbir yere varamayan bu savaşta Ukrayna'nın yükünü daha fazla çekmek istemiyor belli ki.
Ne oldu, ne yaşandı şu son 3 yılda? Rusya neden saldırdı Ukrayna'ya? Dekomünizasyon kabul edilebilir. Sonuçta Rusya bile belli bir ölçüde dekomünize oldu. Rusya'da da Lenin heykelleri yıkıldı. Eski Doğu bloğu ülkelerinin tamamında dekomünize olma halini görüyoruz. Neonazizm meselesi. Hadi diyelim büyük bir ikiyüzlülükle bu da kabul edildi. Ukrayna'da baskı gören Rus azınlık meselesi peki? Ruslar baskı görüyorsa aç onlara da kapılarını, ver pasaportlarını, ne bileyim sığınma hakkı ver mesela. Bunu da hallettik. NATO Rusya'nın dibine kadar girerse de girer. Bunu varlığına bir tehdit olarak görmek Rus paranoyasından başka bir şey değil. Ukrayna bağımsız bir ülke sonuçta, karışamaz. Bak sana savaşsız çözüm işte, ne güzel. Ama öyle olmadı işte. Rusya'nın nasıl bir ülke, Putin'in nasıl bir lider olduğunu anlamazsanız Rusya-Ukrayna Savaşı'nda anlayamazsınız. Kabul edin ya da etmeyin. Düşman olun ya da çok sevin, fark etmez. Rusya çok güçlü bir ülke. Putin de otokrat bir lider ama bunun yanında tahmin ettiğinizin aksine halkından çok büyük destek alan dirayetli bir adam. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra genişlemeye başlayan NATO'nun çarptığı en sert duvardır 2022'de başlayan Ukrayna Savaşı ve bu duvarı ören de Putin Rusya'sıdır. Sizin beğenmeniz, beğenmemeniz, desteklemeniz ya da tepki göstermeniz, Rusya'ya, Putin'e öfke kusmanız bu gerçeği değiştirmiyor. Batı propagandası, demokrasi, insan hakları, eşitlik paketine her şeyi koyup kolayca atıfta bulunabileceğiniz bu değerlerle sizi Rus düşmanı yaparken gariban Ukraynalılar ve Ruslar çok büyük bedeller ödediler. Parası olan Avrupa'ya kaçtı, Türkiye'ye geldi, Dubai'ye gitti. Hayatlarında çok da bir şey değişmeden yaşamlarına devam ediyorlar şu an dünyanın bir yerlerinde. Parası olmayan gariban Ukraynalılar da çamurlu siperlerde Rus bombardımanlarında öldüler. Şimdilik görünen o ki Rusya Kırım dahil Ukrayna'nın doğusundan çok büyük bir parça kopartmış olarak savaştan galip olarak çekilecek. Zelenski hükümeti düşecek ve Ukrayna'da yeni bir dönem başlayacak. Tarafsız bir gözle propagandaya alet olmadan Rusya-Ukrayna Savaşı'nın kısa bir tarihini anlattım diye düşünüyorum sizlere. Genellikle kimse Ukrayna'da Rus azınlığa yapılan baskılardan, Kırım'ın 2014 öncesi etnik ve siyasi yapısından, Ukrayna'da yükselen neonazizmden bahsetmez. Ukrayna NATO'ya girmek istedi. Rusya da gitti Ukrayna'yı vurdu. Ukrayna bağımsız bir ülke, istediğini yapar, kimse de karışamaz. Seviyesinin çok ötesinde bir arka plandan bahsettik bugün. Tabii bu kadar şey söyledikten sonra başıma geleceği de biliyorum. Yine Rusçu ilan edileceğim. Ama Rusçu değilim. Rusya'dan para almıyorum. Rusya ile ilgili bir imtiyaza sahip değilim. Ne bileyim, Rus pasaportum yok. Hiçbir Rus'un benden haberi yok. Sadece günümüzde Rusya'yı Batı'nın ikiyüzlülüğüne karşı bir denge unsuru olarak görüyorum. Ve bu da ister istemez bana olaylara tarafsız bakabilme yetisi kazandırıyor. Yarın Etiyopya Batı'ya karşı bir denge unsuru olarak ortaya çıkarsa o zaman da Etiyopya'nın tezi neymiş abi? Bu adamlar ne diyorlar, ne yazıp ne çiziyorlar diye onlara bakarım.
Onların da yazdıklarını göz önünde bulundurarak ortaya bir metin çıkartırım. Siz de dersiniz ki ya sen de ne Etiyopyacı adamsın. O yüzden ben denge iyidir diyorum. Batı propagandasını fazlasıyla mide bulandırıcı buluyorum. Ve bedelini her zaman toplumun en fakir kesimi ödediği için sebebi her ne olursa olsun savaşın her türlüsünün kötü olduğunu savunuyorum. Eğer fikirlerim hoşunuza gitmiyorsa yorumlarda yazabilirsiniz. Üstelik artık saygıdır, üsluptur, kibarlıktır böyle beklentilerim de yok. Canınız nasıl istiyorsa hiç fark etmez benim için. Hiçbir yorumu da silmiyorum ayrıca. Herkesin düşüncesini özgürce paylaşmasından taraftarım. Dolayısıyla ben de düşüncelerimi özgürce paylaşıyorum. Hoşunuza gitmesini ya da gitmemesini gözetmeyerek. Çünkü ben siyasetçi değilim. Sizden oy istemeyeceğim. Görüşlerime katılmanız ya da düşüncelerimi benimsemeniz de benim için önemli değil. Kalabalığın ne tarafta olduğu beni ilgilendirmiyor kısacası. Ben YouTube yayıncısıyım. Benim önceliğim izlenmek, beni izlemeniz, başka hiçbir şey değil. Bunun ön koşulu da beni sevmeniz değil. Hatta genellikle sevmediğiniz zaman daha çok izliyorsunuz ilginç bir şekilde. Kendi küçük dünyamda, kendi dünya görüşüme göre herkesin kendini ifade edebilmesinden yanayım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.